Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Ömer'e silah aldık ve onun açılımını yapacağız ve Ömer'le ondan sonra oyunla oynayacak, oraları çekeceğiz. Evet, şimdi Ömer kutuyu açıyor. Evet. Evet, şu anda kutuyu açıyor Ömer. Oo, çok sesli oldu. Evet. Açtık şimdi. Ömer içinden oyuncakları çıkarıyor. Maskeyi kafasına taktık. Aa, takamadı Ömer.
Olmuyor. Açıkmadım.
Burada da oyuncaklarımız var.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Şimdi Ömer maskesini taktı. Ömer, kutunun içinden neler çıktı?
Hı. Bunlar.
Silah çıkmış.
Şimdi.
Evet. Aa, sesi de var. Ateş de ediyor. Evet. Çok güzelmiş değil mi? Maskesi de var. Oku da var. Hadi gel oku, oku da gösterelim. Bak burada. Bak. Burada okumuz da var. Hadi okla da oyna biraz. Evet. Hadi gel karşıdaki yere ateş et. Evet. Ömer silahı daha çok sevdi. O yüzden hep silahla oynuyor. Arabalarına sık. Evet, şimdi de Ömer arabalarına ateş ediyor silahıyla. Silahını çok seviyor çünkü de.
Şimdi buraya. Buraya.
Şimdi çiçeklere ve koltuğa ateş ediyor. Evet.
Şimdi gidiyor.
Bence gitme. Burada daha çok eşya var. Buradakilere sık. Evet, çok güzel. Bak buradaki oyuncaklara sıkıyor şu anda Ömer.
Çıktım.
Evet, maskesini çıkarttı şimdi Ömer. Şimdi ne yapacaksın? Okla mı oynayacaksın? Bak karşıda. Aa, yapamadık. O çok zor yapılıyor biliyor musun? O yüzden bıraktı Ömer. Tekrar maskesini takmaya gitti. Dur yardım edeyim sana. Evet, maskesini de taktı Ömer şimdi. Silahını gene alıyor. Ve ateş edecek. Ateş ediyor karşıdaki o şeye. Evet.
On... Aa, onu bayılttın mı? Hadi kalk hemen gidip bakalım. Aa, bayıltmışsın. Hadi kaldır şimdi onu. Af. Aa, bir daha bayıldı o. Dur kaldıralım. Evet, kaldırdık. Çiçekleri ateş ediyor şimdi de koltuklara. Evet. Televizyona da ateş ediyor şu anda. Evet, videomuzu sonlandıralım artık. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.